Evet arkadaşlar, merhabalar. Güzel bir hafta geçirdik. Biraz zor bir haftaydı tabii ama enerji hisselerin kalkmasıyla, bankaların hareketlenmesiyle Tüpraş gibi baba kağıtlarımız, Petkim vesaire gibi kağıtlarımızın ciddi hacimlerin girmesinden kaynaklı bir güzel hareketler sergiledi BIST. Şimdi bu hafta için bu pazar günü yayladan sizlere güzel bir analiz aktaracağım. Gelelim önemli sayfamıza. Arkadaşlar biz burada bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sizlere al, sat, işte zengin olacaksın, işte şöyledir, böyledir, böyle olacak, şöyle olacak demeyiz, diyemeyiz. Etik değil, doğru değil. Teknik analiz bu değil. Teknik analiz her senaryoyu, her duruma göre teknik kriterlere dayanarak yorum yapmaktır arkadaşlar. Bu yorum doğrultusunda da kararlar vermek arkadaşlar. Risk almaya değer mi değmez mi gibi yorumlar bireyseldir, sizlere aittir. Bana aittir. Ben risk alırken ben burada sadece yapmak istediğim şey takipçilerimiz Telegram'da, Instagram'da vesaire onlara teknik anlatmak, eğitim bazında, yani bir analizcinin gözünden neler görüyor, ne yorumluyor gibi analizleri, yorumları sizlere paylaşmaktır. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Ben profesyonel bir YouTube'cu değilim. Ben profesyonel bir videocu değilim. Ben sadece trend analiz uzmanıyım. Benim işim bu. Ben işte kısa vadedeki saatlik 15 dakikalık grafiklere göre ben al satlar yapmam. Ben trend oynarım arkadaşlar. Benim işim o. Ben bunu seviyorum. Ben bunu yapıyorum. Ben stratejilerimi ve taktiklerimi buna göre ayarlıyorum, uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi bu uyarıyı okudunuz. Doğru mudur? Okey. Şimdi buraya kapatalım arkadaşlar. Geçelim analizimize. Yani bizim BIST neler yaptı? Hemen anlatayım. Sizlere bir grafik hazırladım burada. Öncelikle ben size bu çizgilerin ne olduğunu söyleyeyim. Kırmızı çizgimiz 9 üstel hareketli ortalama. Çok affedersiniz, 20 üstel hareketli ortalama. Bizim burada mor olan veya lacivertli diyelim 9 üstel hareketli ortalama. 50 üstel hareketli ortalama yeşil olan, koyu yeşil. 100 üstel hareketli ortalama ise turuncu olan arkadaşlar. Ben 200 üstel hareketli ortalamada kullanıyorum ama şimdilik onu Koymadım. Onu da açacağım. Ama şimdilik bu böyle kalsın. Onu da açacağım şimdi. Tamam. Buraları biraz şöyle kapatalım. Fibonacci değerlerimiz ayarlanmıştır. Tepeden, yani bu en son tepeden aşağıya kadar çektiğim bir fib var. Bir de önceki tepeden çektiğim aşağıya doğru en düşük noktasına dibe gelen bir fib çekmiş oldum. Okay. Buradaki durum nedir? Ben burada iki tane direnç major çizgisi çizdim. Tamam mı arkadaşlar? Burada değil, iki tane de yükselen destek trend çizgisi çizdim. Şimdi bunu bir silelim 2 dakika. Bunu bir silelim 2 dakika. İlk trend çizgimiz bu şekildedir. Tamam mı arkadaşlar? Şunları bir kapatalım. Daha net görebilin. 900 sel hareketli ortalama kalsın yeter. Burada ilk trend çizgimiz mevcut. Okey. İlk kırdığımızda ne yapmış? Direnç oynamış, direnç oynamış. Zaten oraya kadar gelmeden de aşağıya vermiş. Şimdi buradaki olayı nasıl değerlendirdiğimi de göstereceğim. Şimdi bu trend çizgimizi bir silelim 2 dakika ama ya da kalsın. Ben şimdi analiz yaparken ne yapıyorum? Öncelikle buradan gelen ilk çizgi kırmızı olan bu tepeye dokunuyor, bu tepeye dokunuyor, aşağıya geliyor böyle. Biz o tepelerin üzerine geldik ama ne yaptık? Bir ikinci direnç daha çizdim. İkinci direnç daha çizdim buraya. Tamam. Şimdi biz ne yaptık? Göstereyim. Bunu biz major direnç çizgisi diyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. İlk denememizde ne oldu? Red aldık. İlk yükselen destek trend çizgimizi kırdık. Doğru mu? Doğru. Ben bunu gene de tutarım. Bir alttan bir yükselen destek trend daha çizdim. Baktık bu şekilde ayı tuzağı gibi ayarlamışlar ve yukarı vurdu gene. Burada bir sıkıştı bak. Gördün mü? Ben bu çizgiden anlarım ki burada bu sıkışma olunca ertesi gün burada kapattık. Nerede? İlk major direncin üstünde. Tamam. Hareketlerimizi yaptık. 900 sel hareketli ortalamayı bu trend boyunca kullandık. İkinci denememizde bu ikinci major direncimizde denedik, aşamadık, gene çekicilik. Aşağıya geldik. Nereden destek aldık? Görüyorsunuz arkadaşlar. İlk major direnç çizgimizden. Tekrar denedik. Nereden ret aldık? Bak burada görünüyor.
Görüyor musun? İkinci majör direnç çizgimizden arkadaşlar. Ve o redden sonra bu ikinci yükselen destek trend çizgimiz tutamadı. Tutamayınca şelale gibi geldi arkadaşlar. Doğru mu? Nereye kadar geldi? Esasen 0.382 Fibonacci'ye kadar geldi. Tamam. Yani bu bölgeye doğru gelebilirdi 0.618'e. <clears throat> Ben şahsen 0.5 bekliyordum ama bu biraz kirlilik. Yani neden bu buradan tepki aldı? Çünkü bakın bizim tepki yerimiz burası imiş yakın tarihte. Dolayısıyla teknikçiler veya kurumlar bu bölgede aşırı derecede alımlar yaparak piyasamızı tepki vermesine sebep oldu. Peki bu tepki, tepkide mi hala yoksa yükselen bir trend başladı mı diyebilmemiz için ne yapması gerekiyor? Şöyle yapması gerekiyor arkadaşlar. Biz öncelikle bir saniye, bir çizgi çizmem lazım size de. Heh. Şu seviye var ya, bak. Şuradan çizelim bari. Şu seviye var ya, bu kırmızı seviye. 1133.66. Arkadaşlarım 1133.66 üzerinde 2 gün kapatabiliyorsak bu hafta veya 1133 üzerine tutunabiliyorsak, buraya desteği çevirebiliyorsak, altına vursak bile misal 1115'lere iğne atıp tekrar 1133 üzerine gelebiliyor isek hafta boyunca buraya desteği çeviriyor isek, o zaman derim ki hele hele bir haftalık da bir kapanışımız olursa 1133 üzerinde derim ki arkadaşlar artık trend başladı. Trend başlamış olabilir. Pardon, trend başlamış olabilir ve daha da yukarı gitme potansiyelimiz de ortaya çıkacaktır. Sebebi de bu tepkilikten çıkmış olur. Tepki nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz. Tepki, hemen çizivereyim 2 saniyede. Tepki budur arkadaşlar. Düşer, düşer, tepki verir, düşüşü devam eder. Bu tepkide kalır. Tamam mı arkadaşlar? Ha, illa buraya mı düşecek? No.
Düşer, tepki verir, gelir, düştüğü yere aynı yere gene düşer, ikili dip yapar, gene çıkar. Ama her halükarda eski tepeyi, yani tepkinin eski tepesinin üzerine atmadığı sürece yeniden bir yükselen trende başlıyoruz diyemeyiz. Anladınız mı olayı arkadaşlar? Elbette buradan red alabilir mi? Red alır. Evet, buradan destek alır. Böyle çıkar. Bu sefer kırar belki. Misal. Her şey olabilir. Ama buradaki esas olay şu. Biz buraya kırsak, üzerinde otursak bile bizim ana direncimiz var. 1206 arkadaşlar. Burada nasıl yorumlarız? Böyle yorumlarız. 1206 seviyesinin üzerinde en azından 4 gün veya 3 gün diyelim hadi. Bizim piyasa hızlı ama en azından 3 veya 4 gün artı bir haftalık kapanışı yapabilir isek o zaman derim piyasa döndü. Dönüyor. Eski, yakın tarihteki eski çanak direncine doğru gidiyoruz. Nereye? 1245. Bu seviyenin üzerinde tutunmadığımız sürece 1206, 1245'i düşünemeyiz. Piyasa adında, yani piyasa dönüşü diyemeyiz tam manasıyla. 1245'i aşarsak ne olabilir? Nerelere gelebiliriz arkadaşlar? Affedersiniz. Nerelere gelebilir arkadaşlar? Seviyelerimiz belli. 1361 gibi bir seviyeye ulaşabiliriz belki. Ulaşabiliriz belki. Hani bunun garantisi var mı? No. Tabii ki yok. Ama beklentimiz belki bu yanda olabilir. Potansiyel var deriz. Şimdi çok detaya girmeden, çok oralara girmeden, karıştırmadan sadece bugünkü ve bu gelecek haftadaki yorumları yapayım. En önemlisi bu zaten. Şimdi biz burada tepkide miyiz? Evet, tepkideyiz. Bu tepkinin devamı gelebilir mi? Hayır. Daha onun teyitini almadık, onayını almadık. Teyitini ve onayını alması için 1133 seviyesinin üzerinde minimum 2 gün kapanış ve bir haftalık kapanışta olursa misal çarşamba, perşembe, çarşamba da olsa güzel. Ama perşembe, cuma 1133.66 üzerinde artı bir haftalık kapanış başarabilirsek o zaman derim ki bu seviyenin üzerinde çıktık ve buraya desteğe çevirdik. Desteği çevirirsek de arkadaşlar o zaman derim ki eyvallah, biz daha teknik olarak bu seviye arkadaşlar. Teknik olarak bu seviyeyi korursak, dur affedersiniz. Derim ki devamı gelebilir bu üst direnç bölgesine kadar. Yani ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Ops, pardon.
Yani bu düşen major. Şimdi bu bizim direncimiz, doğru mu? Bak kaç kere denemiş. 1. Burada işte neyse tepe bulmuş. 1 deneme red. 3, 2 deneme red. 4 deneme red. Pardon 1, 2, 3, 4 deneme red. Düşüş. Tamam mı arkadaşlar? Burada da acaba bir çekiç yiyecek miyiz? Red yiyecek miyiz? İlla ki ilk denemede yeriz ama destek olarak nereye değerlendireceğiz arkadaşlar? 1154 seviyesi buraya arkadaşlar. Düşerse buraya düşebilir. Anladınız mı? Bura bozulursa nereye düşer? Buraya düşebiliriz. Burası bizim trend desteği olacak. Derler ya trend desteği. Evet, bu trend desteği ayrı, bu trend desteği aynı. Bu yeni şu anki oluşan trend destek bölgesi olur. Bura aşılırsa zaten buraya geri döndüğünde buraya illaki gelir. Buraya dener, destek arar. Buraya kırarsa da o zaman işler değişir. Tekrardan bu seviyelere 1032 ya da 1012 ya da 982 seviyelere doğru geri çekilme veya düzeltmenin devamı gelebilir. Neyse, şu an onlar için erken, şu an onlara bahsetmeye gerek yok. Ama gene de aklımızda bulunması gerekiyor. Şunları da dile getirmek istiyorum. Biz bu major üzerine ne zaman oturursak, kapanışlar yaparsak o zaman derim işte bu seviye nedir? 1200 veya 1206, her neyse aynı şey benim için. Bu major tam 1194'te bulunuyor. Ya biz buradan az oyalanıp, affedersiniz arkadaşlar, yani, az oyalanıp ciddi bir düzeltme yaşama potansiyelinde olabiliriz. Bunu aklımızda bulunduralım. Sonuçta ABD seçimleri var vesaire vesaire. Okey. Kasım'ın ikisinde. Onun için Eylül 15, Eylül 17 gibi seviyeler. Ben sizlere ne dedim? Daha önce Kasım 17, Ağustos 17, Ağustos 28, Eylül 17 dikkat edilmesi gereken tarihlerdir arkadaşlar. Ben bunu Telegram kanalında birkaç hafta önce de söyledim. Devam da ediyorum söylemeye. İyice kafanızı yerleşsin. Teknik olarak o bölgeler sıkıntı bölgeler, tarihler sıkıntı tarihler. O tarihleri iyice dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ne gelir bir bu hafta? Ona geçelim. Evet arkadaşlar. Bu hafta ne gelebilir? Yani nereye kadar gelmişiz arkadaşlar? Gelelim bu noktaya. 9 üstel hareketli ortalama.
Bu çizgi. Tamam mı? Bu çizgiye kadar gelmişiz arkadaşlar. Oradan destek almışız. Yani 100 üstel hareketli ortalama turuncu olan şu. 100 üstel hareketli ortalama şu. İhtiyacı duymamışız. Ha, hafta içinde misal yarın veya salı buraya doğru gelebilir miyiz? Gelebiliriz. İlk desteğimiz 1093 dedim size. 100 üstel hareketli ortalamada 1096 seviyesinde bulunuyor. Arzulayabilir miyiz oraya? Tabii ki arzulayabiliriz. Gelir miyiz? Bilmiyorum. Ben sanki 8 üstel hareketli ortalamanın altını, 9 üstel hareketli ortalamanın altını inmeyeceğimizi düşünmekteyim ama tabii ki 1093 gelebilir. Şimdilik pazartesi için ben pozitif bir tepki bekliyorum yukarı. Gelmezse de dediğim gibi 1117 seviyesi direnç oynarsa o zaman 1093 seviyesinin yani 1117'nin üzerine aşamıyorsak o zaman eyvallah 1107 seviyesini tekrar deneyip orası da kırılırsa 1096 veya 1093 seviyesine gelebiliriz. Ha, 1093 altında bir saat duruyorsak derim ki 1083'e gidebiliriz. Neresi orası? 618 Fibonacci. Oraya doğru gelebiliriz, destek arayabiliriz. Önceki destek bölgemiz de orası farkındaysan. Öyle şimdilik yarın tekrardan eğer 1117 seviyenin üzerinde bir saat tutunabilirsek arkadaşlar gün boyu. 2 saat de olabilir, 1 saat de olabilir. Derim ki ilk deneyeceğimiz yer kırmızı çizgi 1133 seviyesi. 1133 seviyesinin üzerine acaba kapatabilir miyiz? Bakalım kaç yüz? %2 gibi bir artış oluyor söz konusu. Yani bakalım. Yani benim için önemli olan yarın 1117 seviyesi üzerinde kapatmak. Benim için önemli olan bu. Ha, 1127 üzerinde mi kapatıyoruz? Harika. O da olur. Ona da razıyım. O da burada zaten. Ona da razıyım. Yani teknik olarak günlük bazda pivot hesaplamamıza göre 1127 üzerinde kapatırsak gelecek gün potansiyeli nedir? 1151 seviyesi, o da şurada arkadaşlar. Yani bizim 0.786 Fibonacci'nin 1154 seviyesine neredeyse yakın. Yani bu seviyelere doğru gelebiliriz. Ama bunu unutmayalım. 1133 üzerinde 2 gün minimum kapatmadığımız ve haftalık olarak kapatmadığımız sürece trendin döndüğünü onaylayamaz. Tamam. Trendin döndüğünü ve dönüş teyiti alması için 1133.66 üzerinde minimum 2 gün arda arda ve haftalık bir kapanış yapmak zorunda.
Durum bu. Arkadaşlar şimdilik ben yarın pozitifim. Yarın eyvallah doğru. 1096'ya da gelebilir vesaire, 1082'ye de gelir vesaire. Haftalık bazda biz 1082 seviyenin üzerinde tuttuğumuz sürece, bu seviyenin altına inmediğimiz sürece derim ki yönümüz yukarıdır. Yönümüz 1190 civar, 1196 civarları, 1178 civarları gibi gibi bölgeleri ben diyorum gidebiliriz. Potansiyel bölgeler buralar, garantisi yok, kesin diye bir şey yok. Teknik analize dayalı yorum yapıyorum. Hepsi bu. Arkadaşlar şimdi 200 yıl hareketli ortalamaya koydum. 1073 seviyesinde bulunuyor. Hatırlarsınız ben sizlere 1070'in destek olduğunu söylemiştim. Bu bölgenin de bu trend iğneyle örtüşüyor. 1079, yani 1079, 1073 seviyelerini iğne atsa bile haftalık bazda konuşmak istiyorum bunu. Sıkıntı yok. Yeter ki 1082 üzerinde kapatalım haftalığı. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu seviyeler kritik. Eğer 1082 altında kapanışlar yapıyor isek kaçmak lazım piyasadan diye düşünmekteyim. Teknik olarak sıkıntı yaratır çünkü özellikle iki kere onun altında kapatıyorsak ve özellikle haftalık kapanışımız orada olursa korkarım piyasadan o zaman. Niye? Tekrardan 100 bin veya 900, 100 bin diyorum. 1000 veya pardon 1012, 1000 veya 982 seviyeleri tekrar inebilir diye. BIST yorumumuz bu arkadaşlar. Bakalım ben bu hafta için pozitifim. Tepkilerin geleceğini düşünmekteyim. En azından minimum 1154 gibi seviyeleri bir retest yapma olasılığımız var. Bu 1133 seviyesi gerçekten ciddi bir direnç. Haftalık bazda da böyle. Yani bunun üzerinde inşallah oturabiliriz, desteğe çevirebiliriz. Gelecek hafta için daha pozitif eğilimler verebiliriz. Ağustos 23'teyiz zaten. Bu hafta da böyle geçersek zaten Eylül'ün birimi ne artık hangi günü denk geliyorsa bakalım. Evet. Ağustos 31 pazartesiye denk geliyor. Yani gelecek Eylül ayı için bizim burada bahsettiğim tarih bu. Eylül 17. Bunu dikkat etmemiz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Sert bir düşüşlere sebep yaşayabilecek bir durumlar olabilecek gibi düşünmekteyim. Ya Eylül 17 ya Eylül 30'da tekrardan düzeltmelerin gelebilecek şeklinde düşüncem var. Ama bakalım. Önemli değerler üzerine atarsak, tutarsak, tutunursak özellikle haftalık kapanışlarla o değişebilir düşüncem. Ama şimdilik benim düşüncem bu yöndedir. Eylül 17 ile Eylül 30 arasında çok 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 dikkatli olmamız lazım. Sert, tekrardan sert düzeltmelere maruz kalabiliriz arkadaşlar.
Şimdilik bu BIST 100 yorumumuz böyle. Herkese iyi hafta sonlar dilerim. Hisselere geçeceğim. Biz Telegram kanalımızda en çok oy alan 54 hissemizi Telegram'da sesli yorum yapacağımızı söylemiştik. En çok 10 oy alan hissemizi de YouTube'da yapacağımızı söylemiştik. Bunları da bu videoları da bu gece inşallah aktaracağım. İzlersiniz artık. İnşallah 9 gibi 10 gibi akşam izlemiş olursunuz arkadaşlar. Ne konuşacağız? Ekleyecek bir şey var mı? Ekleyecek bir şey yok. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı pazarlar dilerim.